O zaman onlu aslında güzel ya.
4 var. Onu da çok seviyorum.
Bende de o var. Ben onunla vazgeçemiyorum aslında. Hayır şey yaparız. Saçım tarama saatim geldi şu an, bir dakika.
Salaksın. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bayağıdır video çekmiyor değil de bayağıdır kesin olarak yayınlayacağımdan emin olduğum bir videoyu çekmiyorum. Yani bir şeyler, hani bir içerik düşünüp bir şeyler çekiyorum ama hiçbir şekilde paylaşmıyorum ya da edit kısmında kalıyorlar. Ama bunu paylaşacağımdan bayağı eminim yani şu an. Bugün ne yapıyoruz? Şimdi şu şekilde tipim çok kötü görünüyor. Özür dilerim. Çünkü sesim de bir tık kötü. Onun için de özür dilerim. Hastayım ve bugün okula gitmedim. Allah'ım ışığımın şarjı bitiyor. Hastayım ve bugün okula gitmedim. Çünkü gerçekten hastayım. Gece de hiç uyuyamadım. Yarın günlerden cumartesi. Ayın kaç olduğunu şu an hatırlamıyorum. Ama bunu birazdan size söyleyeceğim. Yarın günlerden cumartesi. Ve ben yarın yeni taşındığım şehirde ilk defa dışarıya tek başıma olarak çıkacağım. Yani ilk defa AVM'ye gidiyorum demeyeceğim. AVM'ye gideceğiz bu arada arkadaşımla. İlk defa arkadaşımla buluşacağım. İlk defa dışarıya tek başıma çıkacağım. Yani kameramanlığımı üstlenecek. <laughs> Öyle yani. AVM'ye gideceğiz, gezeceğiz. Elbise bakmam lazım. Elbise almam lazım bir söz gibi bir şey için. Şu an Trendyol Milla'da bir tane bulduğum elbise var. Kesin olarak onu alırım dediğim bir elbise var. O bitse bile yedek olarak da var ama onu kesin almak istiyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var ki benim tek bir bedenim yok. Yani bir bedenim yok. Bir şeyde 32 giyiyorsam başka bir şeyde 34 giyiyorum. Başka bir şeyde 36 giyiyorum. XS giydiğim de oluyor. S giydiğim de oluyor. M giydiğim de oluyor. Hatta bazen large giydiğim bile oluyor. Banyodan çıktım. Saçlarımı düzleştirdim. Şimdi saçlarımı saracağım. Günaydın. Ben bugün bayağı erken uyandım. Şu an saat 11.30. Ben 9'da uyandım. Paragraf çözdüm. Kitap okudum. Az önce kahvaltı yaptım. Şimdi süt içiyorum. Öyle yani. Birazdan da hazırlanacağım. Bu kadar. Bye bye. Bak şimdi.
Böyle.
Ben hazırım. Yani hazır sayılırım. Ama şöyle bir sıkıntı var ki makyajımı hiç beğenmedim ve umarım saçım güzel olur. Güzel olmazsa cingar çıkarabilirim. Sinirim bozuk çünkü makyajım çok pütür pütür durdu. Ve çok sinirlendim ve rimelimi 3 kere silip tekrar sürdüm.
Bence çok güzel.
3. O yüzden ve şu an üstümdeki de istediğim gibi durmuyor. Sinirlendim. Oha! Umarım güzel olmuştur. Gerçekten çok sinirlenirim. Çığlık atarım yoksa.
Ay çok tatlı.
Şaka mı bu?
Oh, en azından bu güzel olmuş.
Şaka.
Oha!
Abi bu şaka mı?
Saçlarım bence güzel oldu. Ve saçlarımın güzel olması her şeyin güzel olması demek benim için.
Evet arkadaşlar.
Saçlarımı beğendim. Bir de içerideki aynada makyajım güzel görünüyor. Zaten burada da çok kötü görünüyor. Sadece şurada pütür pütür görünüyor. Ben hazırım şu an. Bu kadar. Merhaba, ben AVM'ye geldim. Babam bıraktı beni. Saçlarım da bozuldu full. Ama Nursena hala otobüste ve hala gelmedi. Ben geldim ama. Ve şu an buradan hiç giriş kısmına hiç girmedim. Hep şey kısmından girdim. Otoparktan girdim. İlk defa buradan geldim. Bakınıyorum şu an nereye girmem lazım diye. Elbise bakacağız arkadaşlar. Nişan elbisesi, söz gibi bir şey için elbise bakacağız. <coughs> Nereden bakabiliriz diye bakıyorum. Bir de burası sanırım ikinci kat olarak girmiş oldum ben şu an. Çünkü bir kat altta Koton var. Niye böyle anlamadım. Öyle. Bu arada ilk defa buraya tek başıma geldim. Yani tek başıma gelmedim. Babam bıraktı ama tekim yani şu an ilk defa. Garip. Bir de ben daha önce hayatımda hiç arkadaşımla bir AVM'ye falan gitmedim ya da tek başıma da bir AVM'ye gitmedim. Çünkü hiç bu yaşlarımdayken bir AVM yoktu. Şeyde AVM'de olmadığı için Ardahan'da. Aa, Dyson standı kurmuşlar. Güzel görünüyor. Defacto'ya gireyim bari ya. Defacto'da var mıdır elbise? Nursena hızlı gelir misin? Ben bir dolaşayım, Nursena da gelsin, hemen arayayım. Bay bay. Ben şimdi Defacto'dan çıktım. Nursena hala gelmedi. Defacto'da hiç güzel bir şey yok. Yani sonbaharla kış arası bir şeye geçirmişler ama o kadar fazla fiyatlar var ki. Yani yeni geldiği için muhtemelen ve yazlık hiç bir şey kalmamış. Elbise de hiç düzgün bir şey yok yani. Olan da hiç güzel değil. Başka yer arıyorum şimdi ve Nursena'yı bekliyorum. Nursena geldi.
Sonunda gel. <laughs>
Sonunda gerçekten ve gratis'te bir saattir indirim olsun diye uğraşıyoruz.
Bakın ne kadar ıslak mendil eklendiğine. Gösteremeyeceğim kadar çok ama.
Yemek mi yesek?
Şimdi mi?
Bilmem, burger yiyelim mi?
Birazdan. Birazdan burger yiyebiliriz.
Burger.
Burger.
Tamam. Orada gösteririz ne aldığımızı.
Evet.
Hepsi de büyülü.
<laughs> İndirimde olmasına rağmen 50 lira diye Beliş aldık.
Ama aldığımız her şeyin güzel olduğuna eminim yani.
Evet.
Saçma sapan şeyler almadık. Güzel şeyler aldık.
Beliş güzeldi. Laf etme.
Aynen öyle.
Ben koruyorum Beliş'i.
Ben de. Ayrıca biz öğrenciyiz.
<laughs> Evet.
Baba parası yemiyormuş gibi.
<laughs>
Tamam, şimdi Koton'a ineceğiz. Bana elbise bakacağız.
Evet.
Söylemiştim zaten. Benim elbisemin fotoğrafı sende var mı? Atmıştım sana. Onu tek kullanımlık mı atmışım? Full mü?
Bilmiyorum. Bakayım.
Baksana bir. Bunu göstereceğim, göstereceğim, gösteremiyorum.
Bakayım.
O elbiseden daha iyi bir şey bulursam alacağım.
Değil mi?
Ha bu. Şu. Bu. Bundan daha iyisini bulabilirsem onu alacağım. Bulamazsam da yapacak bir şey yok.
Bulamazsan da onu alırız.
Aynen onu alacağım. Bir de bedenim yok benim. Onu ne yapacağım bilmiyorum. 34 mü almam lazım? 36 mı anlamadım.
Dene. Ha şeyde internette.
Aynen.
Bilmiyorum. Kumaşına bağlı.
O yüzden bir iki tane aynen. Bir elbise de deneyip hangisi daha iyi oluyor diye bakmamız lazım. Oh, çok güzel yemek koktu.
Ya ayağım acıyor şu an. <laughs> Koşarak geldim ama beklettim zaten.
Kıyamam.
Koşarak gelmem bir işe yaramadı.
<coughs> Sıra bekledim. Sen benim ne kadar beklediğimi görmedin. Baştan beri bekliyorum ben.
<laughs>
Sıra o kadar geride ki en baştan en son.
Ama aldık.
Evet.
Ben ilk defa bir indirimden bir şey alabildim.
Gerçekten mi?
Evet, yoksa hiç
Ben pudramı da indirimden aldım online'dan. Bana sürekli mesaj geliyor indirim diye.
bana geliyor ama ben ya tükeniyor alacağım şeyler. Bu AVM'ye gelince sıra beklemiyorum.
Ben de ilk defa burada sıra bekledim. Çok sıra oluyor.
O yüzden alamıyorum.
Burada indirim olmasa da çok sıra oluyor ama.
Evet, o doğru.
Burada hep çok sıra oluyor. Ben bu arada bundan korkuyorum. Gerçekten ben çok korkuyorum.
Tutarım seni.
Işığımız çok ters.
Meçlendik.
Evet bakın pembeyiz. Altımı çektim de.
Evet. <laughs> Altımız aynı değil.
Salı günü de böyleyiz.
Aa evet. Başka bir seçeneğim daha var salı günü için.
Benim de bir tane daha var. Selinay ablam onu götürmediyse var.
<laughs> Selinay.
<laughs>
<laughs> Benim hiçbir kıyafetim evde yok abla. Abla geri getir, sana buradan sesleniyorum. Lütfen.
Gerçekten benim de. Ne taraf Koton?
Koton şu taraf. Bu taraf.
Alt katta değil mi? LC'ye de bakmam. LC'de var mıdır zannetmiyorum.
Olabiliyor bazen.
Olabilir. İlk Koton'a mı bakalım LC'ye mi?
Neyse bakalım, yan tarafı koton zaten. Sırayla ineriz.
Tamam. Tam baba tarafında uydu.
<laughs> Hiçbir şey olmaz ya.
Tam dedemin sesi.
Gayet güzel.
Ne olacak canım?
Hepsi çok güzel bu arada.
Bu arada gerçekten güzel. Ne kadar acaba?
Ama bu bayağı güzelmiş.
3000 lira.
Ama özel tasarım gibi.
Ya bunu ben ünlülerde görmüştüm bu arada. Çok güzel gerçekten.
Evet işte özel tasarım vibe'ı verdi. Şu arkadaki ne? Püsküllü bir şey var.
36'ymış bak. Onu da bunu.
Bu da güzel bu arada.
1500 lira bu ne? Anlamadım çok.
Bunu dene bence.
Deneyeyim mi?
Bunu dene. Bedeni kaç?
S diyor. Bu da XS. XS mi alayım, S mi?
Bir üstüne tut bakayım. Bu da olur bence.
Dilber vibe'ı verdi bana biraz.
Ya bunlar çok siyah ya. Ben daha renk...
Her şey siyah burada.
Burası biraz ciddi bir bölüm galiba.
Ama elindekinin böyle modeli falan da farklı ya, bana çok güzel geldi.
Bana da güzel geldi ama sözlük değil gibi sanki bu.
Denemen lazım.
Çünkü çok siyah. Bir de tepsi tutarken hayal et bak şimdi. Deneyeyim öyle hemen.
<laughs> Belki ileride renkliler vardır. Gidiyoruz. Ayağım çok acıyor şu an. Topallıyorum. Baba tarafında giymelik bir elbise buldun yine.
Kesinlikle.
Mantığını anlamadım tam olarak.
Ben de tam olarak anlamadım. Sanırım şu boyundan bağlanıyor.
O üstündeki...
1 lira. Boyundan bağlanıyor ve düzgün sanırım. Tek kol. Tek kol.
O zaman onu gösterecektim tam sana.
Ne giyiyor ya? Lacivert giyiyor.
Ha tam beyaz o. Aa, bu da güzel.
Boyanmış. İyi birinin fondöteni
Çok mu açık bu da?
bilmem.
Bunu da deneyebilirsin.
Yok ya. Bakalım. Deneyin. Eğlence çıkar en kötü, ne olacak?
Evet, <laughs> prive içerik çıkar.
Aynen.
Şurada pembe bir şey var. O ne?
Başladım.
Güzel bu arada.
Şunu hiç anlamadım.
Ama bence o kısım güzel duruyor. Bak bu aynadan bak bir de.
Bak tepsi tuttuğunu düşün.
Ay çok tatlı.
Bence çok tatlı. Ama bilmiyorum ya. Sanki o mavi daha güzel. Bir de
Aslında bu daha güzel.
çok
Aslında güzel ya.
bence de çok şirin. Bunu bir hemen bekleyin, anneme atacağım.
Bu da çok güzel görünüyor.
Sadece ben şu şeyi hiç sevmedim.
Bak gel buradan bak kendine.
Bu da çok güzel ama beyaz sanki olmaz ya. Bak bunda da tepsi tutarken düşün.
Ama gelin beyaz giymiyor. Tepsi de bu da çok güzel.
Bence de ama bunlar hiç şeylik değil. Mesela bu.
Bunu da bir annene at.
Bunu da atıyoruz. Burger yiyoruz.
Burger. Şuradan yapsaydım ya seni bekleyene kadar.
Çok mantıklı bir işlem. AirPod'u al. Sanki havalı bir şey yapıyormuş gibi yapıyoruz ya.
Değil mi? <laughs> Havalı hissettirdi.
Ama çok eğlenceli.
Şimdi yemek yiyip aldıklarımızı açacağız.
Evet.
Aa, şey koymamışlar.
Buzsuz mu? Ay yanlış seçtik o zaman biz. Yandaki buzluydu.
Evet.
Ilık mı?
Ilık ve asitsiz gibi.
Benimki buzlu.
Yemin et lan. Buzsuz mu?
Buzlu, buz.
Buz soğuk sadece. Buz yok içinde.
Buz hissediyorum. Seninkinde yok bak, hissetmiyorum. Bende var.
Sende de yok.
Var ya.
Aç bakalım. Aa, bende de var.
Var işte diyorum ya.
Ama çok az buz. Üstteymiş.
Hava soğuk. Hasta olabiliriz.
Çok zor.
Akşamları soğuk. Nasıl hasta oldun o zaman? 300 küsür bir şey harcadık ya. Eğer kafeye gitseydik bir tane içeceğe sadece 300 küsür verdik.
Ve şu an doyduk bile.
Çok iyi bir gün.
İyi ki AVM'ye gidelim demişim sonra. Bu arada
Ayağımın yara olması haricinde bir sıkıntı yok.
kasiyer bize bunları kilitledi.
Okula getireceğim her gün.
Getir. Ben zaten getiriyordum. Herkes istiyordu. Artık dağıtacağım. Bir tane daha varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerçekten fakir değiliz ya. Bir saniye. Biz bir de şey sandık. Yazıyor ki işte 210 liraysa 157 liraya düşmüş diyor bana. Ama orada yazıyor ki eksi 157. Ama Nursel diyor ki 157'ye düşmüş.
Eyeliner'ın galiba 210'dan 157'ye düşmüş.
Oha, 210 değil onun gerçek fiyatı. Abartmışlar bu arada.
Bence de. Sonra benim maskaram 225'ten 169'a düşmüş.
Sonra gerçekten ultra mega fakir bir hamburger ya. Marulu bile yok ya.
Kuruluğundan ısıramıyorum. O kadar kuru yani.
Ya marulu bile çıkarmışlar. Eskiden marulu vardı bunun ya.
Ekmeği BİM'den almışlar galiba.
Dışarıda yemek yemeye utanıyor bu arada. Video çekerek yemeğe de utanıyor.
O sırada bir
Ben ikisini birden yap. Bunlara bakacağım.
Birisinin hiç dudak kremlerini kullanmıyorum galiba. Sadece 104 var. Onu da çok seviyorum.
Bende de o var. Ben onunla vazgeçemiyorum asla.
Ben de çok güzel.
25 lira bu.
25 lira mı?
<laughs> Evet.
Emin misin?
Bak 99'dan 74 çıkardım.
30'lu bir şey yazıyordu ya.
25.
74,5.
25 lira bu.
Bence iyi bir fiyat bayağı.
Buna ablam dedi ki senin kirpiğine bu çok güzel olur. Ben dedim ki neden denemiyoruz ki?
Şey gibi, Maybelline'in fırçası gibi. Bence de bu güzeldir.
Ben de normalde şey kullanıyorum işte. Kombix, Maybelline, Last söyledim.
Ben de onu Last Sensitive.
<laughs> Ondan işte.
Bende de ondan var şu an.
O güzel. Ama artık dedim ki ben öğrenciyim dedim. Artık Beaulis kullanmam lazım dedim.
Zaten
Başka şeylere para harcamam lazım dedim. O yüzden
ben de artık makyaj malzemesi almaktan bıktım. Çünkü ben bir şeyim varken gidip tekrar ondan 10 tane daha alabiliyorum. Yani evde mesela 10 tane aldığım olabilir. Ve %90'ını kullanmıyorum. Duruyorlar öyle.
benim en merak ettiğim şey bu şu an.
Benim de. Ben onu denemek istiyordum. Bir türlü almadım.
Dene.
Hiç bundan kullanmadım hayatımda. Nasıl rengi olması gerektiğini bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ama güzel gibi duruyor.
Yani herhalde bunun bir rengi yok. Tene göre bak. Ben de dene bir de.
Evet olabilir. Ay çok güzel.
Çok güzel bu arada. Bu kesin çok güzel durur.
Bence de güzel.
İnşallah bunu yapabilirim ya. Bu arada bu mukbang videosu gibi oldu şu an.
Değil mi?
Tam öyle oldu. 20 dakikadır yemek yiyoruz konuşarak.
Ben artık
Biz yemek yedik ve şu an şeye girdik.
Ya bakın.
Fotoğraf kabinine. Benimki de öyle.
Bunu kalem bulaştırmışım ve kalem makyaj temizlemiş yapmadan gitmez. Çünkü dudağımızdan da çıkmıyor.
Evet.
Hiçbir şey de olmaz.
Ben de şey bulaştırdım. Tint gloss gibi bir şey bulaştırdım.
Hiç de bir şey olmaz biliyor musunuz? Umurumda bile değil şu an.
Paramız olmadığı için kendimiz çekiniyoruz. Çünkü 250 liramız yok. Ve 250 lira, iki tane resme 250 lira verilmez.
Çünkü çok pahalı.
Bir şey diyeyim mi?
Evet çok pahalı.
Aşağıdaki bu kadar pahalı değil bu arada. Aşağıdaki 70 lira gibi bir şeydi.
Aşağıdakine bakalım. Ona göre şey yaparız. Saçım tarama saatim geldi şu an bir dakika. Kredi kartı geçerliymiş.
Aa, evet. Ana kutumda bir şeyler biriktirmeyi çok seviyorum.
Ne yapsa mıydık? Kredi kartı da
250 lira verilmez. Bir şey değil mi? Rengi çok güzel.
verilirdi be.
Buna.
Hı hı. Ya iki tane ise böyle?
Bir tanesini ortadan böl. İki tane zaten.
Aşağıya bakalım mı?
Abi kapandık bir an. Bunu kapat.
Çok beğendim bu arada ben bunu.
Bak burada diyor. Güzel güzel.
Onu ben bayağıdır kullanmıyorum, hatırlamıyorum tabii. Ne dedi arkadaşlar? Bu kız ne diyor? Ben bunu YouTube'a koyacağım. Hadi aşağıdakine bakalım. Sonra da buraya gelelim. Ben burada hiç bunu da yapmadım.
İlk defa yapıyor benim. Kapıyı çaldı galiba.
<laughs>
Alo.
Sayın Bey,
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
kapıyı açabilir misiniz?
Sen kapıyı açar mısınız?
Ama kazıklanmış oluyoruz.
Yapacak hiçbir şey yok. Yırtık ama paralar.
Ama şu an güzel çıkıyor muyum bilmiyorum.
Alırım ayağım.
Üstümüzün inşallah aynı olduğu görünür. Ya. Ne seçelim arkaya?
Bakalım.
Oh!
Allah belamızı vermesin ya. <laughs> İnanmıyorum. <laughs>
Gitti mi para şu an?
Evet.
Salaksın.
Geri ver paramı, geri istiyorum.
Paramı geri Ha, ne seçelim?
Aa, tamam, sakin. Dur bir dakika, bir dakika dur, başka da var.
Şu.
Sakin hareket ediyoruz. Bak.
Biz yemek yedik. Sonra fotoğraf çekildik. Şimdi asansöre biniyoruz. Geldi.
Evet.
Ve gidiyoruz. Oha çok dolu. Neyse yapacak bir şey yok yani. Şimdi babam bizi almaya geliyor. Bir şey diyeceğim. Pembe pembe çok tatlıyız.
Benim ayağım şey olduğu için bana da acıdılar. <laughs>
Bak. Vay vay, sakatlandın mı sen? Vay.
Beni de bırakacaklar.
Yürüyemiyor.
Aa.
Sonra onu bırakıp eve gideceğim. Bu kadar da.
Evet, bugünümüz bu kadardı.
Başım çok ağrıdı. Bir de çok midem bulandı ya.
Benim de ayağım çok acıyor. Okula kadar iyileşmiyorsa okulda da acı çekeceğim.
Ben dün okula gitmedim. Hasta olduğum için bugün de AVM'deyim.
Evet.
Gerçek bir hastalık. Bu aşağı inmiyor ki. Ha, yukarı çıkacak. Doğru. Unuttum.
Daha ne kadar aşağı ineceğiz.
Tamam bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Ben eve geldim. Ve şu an çamaşır katlıyorum.
Ben de göster.
Elbise hala almadım ya. Diloş'a elbiseleri göstereyim. Şimdi aldıklarımı göstereceğim.
Arkadaşlar ben eve geldim. Yemek yemedim bu arada çünkü hiç acıkmadım. Eve geldim. Sonra çamaşır katladım. Yaklaşık 1,5 saattir Başak'la feci bir dedikodu yapıyoruz. Yani dedikodu denmez. Başak'la bayağı bir konuşuyoruz. O kadar bilgi aktarımları yapıyoruz ki yani nişanda tepsi tam olarak nasıl tutup tutmayacağıma kadar, tepsinin şekline kadar, tutuş şeklime kadar her şeyi detaylıca konuşuyoruz yani. Ben böyle şeylere genel olarak dikkat eden biriyim. Yani önemlidir şey her şekilde benim için böyle ince detaylar. Başak da tabii ki içindedir yani bunların benimle. Prive post falan atıyoruz. Birazdan ben tekrar dump da atacağım. Eğer bir gün ünlü olursam bu arada privimi açarım herkese. Yani şu anki privimi açmam ama arkadaşlarıma ve beni gerçekten takipçi kısmına ben de priv açarım kesinlikle. Ki çok eğlenceli olur çünkü ben biraz öyle biriyim. Yani ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Misafir var evde şu an. Onlardan sonra tekrar misafir gelecek Osmaniye'den. Akrabalarımız. Bir de elbise arkadaşlar, ben hangi elbiseyi alacağım? Bana bir cevap verin. Hangi elbiseyi alacağım ben? Ya mavi şu an. Ya şöyle mavi aslında çok beğeniyorum ama mavi bir tık moralim bozdular. İki tane arkadaşım, biri beğenmedi. Olmaz dedi direkt. Diğeri dedi ki boyun kısa olduğu için sana olmaz mı falan dedi. Ve ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Yani siyah elbiseyle beyaz elbiseyi de annemle ablam bir de Melek ablam beğenmediler. Hangisini alayım bilemedim artık. Gerçekten kafam karıştı. Siyah kesin olarak almayacağımdan eminim. Beyazı da alamam zaten, beyaz çünkü. Yani mavi almayı istiyorum çünkü ben bence mavi bana gerçekten yakışır diye düşünüyorum. Çünkü soft bir mavi. Böyle safe duracak. Yani abartı bir elbise. Yani bilemedim. Ama o siyahın da kalıbı çok güzel. Beyazın da kalıbı çok güzeldi. Ama beyazın şu kısmındaki askılarına fondöten bulaştırmışlar. Zaten elime ilk alır almaz gördüm. Buna fondöten bulaştırmışlar dedim. Böyle şeylere gerçekten çok sinirleniyorum. Lütfen giyip çıkardığınız, denediğiniz şeyleri iz yapmayın. Yüzünüzde fondöten olabilir ki o incecik bir ip sizin nasıl yüzünüzdeki fondöteni kapatıcıyı çıkardı. Ki hani küçücük bir kısım değil, full böyle boyun fondöten olmuş. Yani buna dikkat etmenizi istiyorum. Gerçekten bu sinir bozucu.